Merhabalar, ben uzman psikolog Elif Terziköy. Bugün sizlere hayatın kontrolünü eline almakla akışa teslim olmak arasındaki farklardan bahsedeceğim ve bunların hangi e, ruhsal yapılarla, psikolojik yapılarla alakası var bundan bahsedeceğim. Öncelikle size birkaç soru sormak istiyorum. Hayatınız akıp giderken direksiyon sizde midir yoksa kendinizi olayların akışına mı bırakırsınız? Kendi kaderinizi kendiniz tayin edebileceğinize inanır mısınız? Yoksa e, bir kaderim var ve olaylar buna göre akıp gider. E, bu bakış açısında mısınız? Olayları siz mi kontrol edersiniz yoksa olaylar mı sizi kontrol eder? Şimdi e, özellikle kontrolcü kişiler, mükemmeliyetçi yapı, A tipi kişilikler e, olayları çok fazla kontrol etme eğilimindedirler, kontrolcüdürler. Tam tersi kurban psikolojisinde olan kişiler, bağımlı yapıdaki kişiler, işte depresif ya da anksiyöz kişiler olayların kendilerini biraz daha kontrol etmesine izin verirler. E, olaylar üzerine çok fazla güç sahibi olduklarına inanmazlar. Daha kaderci bir bakış açısına sahiptirler ya da e, yetersizlik duygusundan dolayı birileri hayatını kontrol edebilse de ben edemem diye düşünürler. Aslında bu iki taraf arasındaki en önemli fark karardır. Yani eğer siz bir şeyi gerçekten çok istiyorsanız, ne istediğinizi çok iyi biliyorsanız olayları kontrol etmeye çalışırsınız ve hedefinize gitmeye çalışırsınız. Ama ne istediğinizi bilmezseniz olaylar sizi kontrol etmeye başlar. Fakat ne istediğimizi bilebilmemiz için de karar verme yetisi için de belli bir özgüven ya da cesarete ihtiyacımız vardır. Oysa ki evet, yani iki uçta da olmak çok iyi bir şey değil. Şimdi burada ilk aşama bu ne istediğimizi bilmekten bahsettim ya. Ne istediğimizi önce soyut olarak bileceğiz. Yani e, biz işte ne istiyoruz? E, daha huzurlu, daha sağlıklı bir yaşam, e, daha fazla para, daha fazla mutluluk gibi önce bir soyut olarak ne istediğimizi bileceğiz. Ondan sonra bunun somut alternatiflerine bakacağız. E, bazı insanlar görüyorum. Mesela diyor ki ben X kurumundaki işe girmeyi çok istiyorum. Yani aslında kişi iş istiyor. Hatta iş de istemiyor. Bir şekilde e, hayatını idame ettirebilecek bir para istiyor. Fakat X kurumuna takmış. Ya da e, kendi iş yerine terfi etmek istiyor. Aslında kişi neden istiyor? Bunu soyut isteğe bakıldığı zaman daha saygın olmak, daha yüksek maaş almak istiyor ve bunun pek çok alternatifi var. Başka iş başvuruları da yapabilir, başka şeylerle de ilgilenebilir ya da ek iş de yapabilir ama kişi terfi etmeye takmış. Bu somut hedeftir. Oysa ki soyut hedef dediğim gibi daha iyi şartlar, daha iyi olanaklardır. Şimdi biz eğer somut hedefe çok fazla odaklanırsak ve bu somut hedefe ulaşmaya çalışırsak ulaşabiliriz. Bunda bir sorun yok. Fakat eğer ulaşamazsak büyük bir hayal kırıklığı yaşarız. Ee, ve soyut hedefe dönüp ya ben bu e, istediğime ulaşamıyorum ama asıl istediğim şey bu, diğer alternatifler ne diye bakamıyor genellikle kontrolcü kişiler. E, bu anlamda akışa teslim olan kişiler ya o istediğim olmadı ama işte nasibimde kaderimde şu varmış, daha iyi bir fırsat çıktı önüme. Oraya gitmedim ama Daha iyisi oldu diyebiliyorlar. Kontrolcü kişiler genellikle dışarıdan gelen fırsatlara izin vermiyorlar hedefe çok odaklı oldukları için. Ama akışa teslim olan kişiler ne istediklerini çok iyi bilmedikleri için e, sık sık yoldan dönebilir, dönebiliyorlar. Yani biri diyor ki o iş olmaz diyor, boş ver diyor, işi bırakıyor. Ya da başkası diyor ki ya bak böyle bir fırsat var diyor. Kişi hedefinden çok fazla sapıyor ve akıntıda kaybolabiliyor. Şimdi bizim aslında hedefimize giderken hem akıntının, rüzgarın yönünü fark etmek, rotamızı ona göre ayarlamak hem de hedefimize ulaşmak önemli. Bu anlamda siz eğer bir şey istiyorsanız öncelikle bu şeyi neden istediğinizi fark edeceksiniz. Yani bu benim hayatıma ne katsın diye ben bunu istiyorum. Bunun benim için anlamı ne? Bunu fark etmemiz ve daha çok o anlam üzerinden hareket etmemiz çok önemli. Sonrasında e, dediğim gibi işte bir hedefimiz var. X kurumunda işe girmek istiyoruz. Yine az önce dediğim gibi. E, hedefe giden yolda birilerinin bizi yönetmesine de izin vermek gerekiyor ara ara. Bazen durup dinlenmek gerekiyor. Ee, bazen biz yolumuzda giderken yanlış yapabiliriz. Birileri bizi uyarabilir. Bak şöyle şöyle yapsan, şunu şunu yapsan ya da şu açıdan baksan e, gibi uyarılar alırız. Fakat eğer çok kontrolcüysek ben ne yaptığımı biliyorum deriz. Ben ne yaptım biliyorum derken aslında dışarıdan bize bir fırsat gelmiştir. Olayla e, hedefimize ulaşmamıza yardım edecek bir şey geliyordur. Biz bunu fark etmiyoruzdur. Bu anlamda dediğim gibi ne istediğimizi bileceğiz. Bu şekilde yola çıkacağız fakat ara ara ufak yönlendirmeleri de kabul edeceğiz. E, akışa teslim olmayı da bileceğiz. E, kontrolü elimize almayı da bileceğiz. İşin gerçeği biz dış olayları ne tamamen yönetebiliriz. E, bu mümkün değil. E, beklenmedik riskler her zaman vardır. Ama dış olaylarımızı kontrol etmesine izin verirsek de hedefimize ulaşamayız. Evet, eğer siz daha kontrolcüyseniz akışa teslim olmayı biraz öğrenmeniz gerekiyor. Çok fazla edilgen bir yapıdaysanızsa biraz kontrollü öğrenmeniz, biraz kontrolcülüğü öğrenmeniz gerekiyor. Hem dengeye ulaşmak hem de duruma göre strateji değiştirmeyi bilebilmek gerekiyor. Bu bizim esneyebilme özelliğimizle, yeni fikirlere açık olmamızla, yeni durumlara adapte olabilme yeteneğimizle yakından ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.